Herkese merhaba, ben sahadaki mimar. Kaba ve ince yapı imalatlarımızda hassas sonuçlar almak için lazerler kullanırız. Şu an elimde Bosch Professional'ın G C L iki elli G kombi lazeri var. Bu lazerin dikkat çekici birçok özelliği var. Gelin size yakından anlatayım. Artık yeni nesil yeşil lazerler kırmızı lazerlere göre dört kat daha görünür. Şu an ustamızla alçıpan tavan imalatında alçıpan profillerinin transisinde olması için delik yerlerini belirliyoruz. Bulunduğumuz oda oldukça aydınlık olmasına rağmen işimiz çok kolay. Çünkü yeşil lazer okunur ve net. Alçıpan ve çelik uygulamalarımızda cihazın sahip olduğu güçlü mıknatıs sayesinde cihaz yüzeye adeta yapışıyor. İşte bu özellik benim favorim. Takip ettiğim şantiye sayısı birden fazla. Bu nedenle lazerimi yanımdan ayıramıyorum. Bosch G C L iki elli G'yi kapattığımda pandül de içeriden kilitleniyor. Bu sayede kalibrasyonun bozulması gibi bir endişem kalmadan aracımda rahatça taşıyabiliyorum. Sizce de çok iyi değil mi? Şantiyeciler bilir. Toz, yağmur, çamur bizi durduramaz. Kullandığımız ekipmanlar için de öyle olmalı. Benim Bosch Professional lazerim suya ve toza karşı dayanıklı. Düşmelere karşı da tüm önlemler düşünülmüş. Kauçuk kaplama ve içe gömülü koruyucu cam sayesinde kombi lazeriniz güvende. Cihazın şakül alma özelliğiyle dik referansı zeminden tavana hassas biçimde alabilirsiniz. Bu arada lazerin çalışma mesafesi normal şartlarda on beş metre iken alıcı ile kullanıldığı takdirde elli metreye kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi en sağlam ustalardan ilham alan Bosch Professional dijital ölçme aletleri profesyonel uygulamalarda sağlamlık arayanların tercihi.